Arkadaşlar dağdan merhaba. Köye taşındığınızda veya doğaya taşındığınızda bu kararı iyi vermeniz lazım. İç sesinize güvenmeniz lazım arkadaşlar. Şehirden bunalarak kentten kaçmanız hiçbir şey ifade etmez. Şehirden bunalarak köye taşınıyorsanız o zaman çok çabuk geri dönersiniz. İç sesinizi dinleyin. İçinizden bir yerlerden bir sesin gelmesi lazım. Doğaya kaç diye. Eğer bu ses gelmiyorsa ve sadece şehirde yaşadığınız problemler, kentte yaşadığınız sıkıntılardan dolayı köye göç etmeyi düşünüyorsanız, doğaya kaçmayı düşünüyorsanız bu kalıcı olmaz. Ve geri döndüğünüzde bıraktıklarınızı geride bulamayabilirsiniz. O yüzden kararınızı iyi verin. Kararınızı çevrenizle, eşinizle, arkadaşlarınızla, herkesle danışarak verin. Kendi başınıza karar vermeyin. Kendi başınıza karar veriyorsanız mutlaka iç sesinizi dinleyerek karar verin. İç ses her şeyden daha kuvvetlidir. Herkesin sesinden daha kuvvetlidir. Böyle bir sesiniz yoksa, böyle bir mesaj size verilmiyorsa köye taşınmayın, doğaya taşınmayın. Yapamazsınız. Geri dönersiniz. Arkadaşlar, dağdan yeni videolarımla yayında olacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.